Meraktan burada çıldırıyorum.
Niye oynuyorsun o zaman?
Sorumlusu sensin. Borcu batırırken düşünecek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Halit ile Necla'nın arasındaki sular durulmazken Halit'in başına bir şey mi geldi yoksa şu anda nerede? İşte bunu herkes merak ederken Necla'dan yeni bir açıklama geldi ve Nejla Halit'i iki üç gündür haber alamadığını ve görmediğini söyledi ve Aysun'la Yeter Hanım gözyaşlarını tutamıyor ve bir yandan Halit'i ararken bir yandan da Necla'dan şüpheleniyorlardı. Çünkü Nejla Halit'i saklayabilirdi ve bu ihtimaller üzerinde duran Yeter Hanım sürekli Necla'yı sıkıştırıyor ve aradığı yanıtı bulamıyordu. Ve Nejla dünkü yayında telefonla biriyle görüşmüş, yani görüntülü olarak. Bunu yorumlarda herkes bize söyledi. Acaba ikili numara mı yapıyor yoksa Yeter Hanım'dan para almak için hepsi bir oyun mu? Arkadaşlar bunu izleyip göreceğiz. Ama şu anda gerçekten Halit zor durumda olabilir ve zaten borçlar yüzünden de morali bozulmuştu ve kendini belki de inzivaya çekildi diye herkes böyle düşünüyordu. Ama gerçek şu ki Halit Necla'nın kendisini para için sevdiğini anlamış oldu ve yüzüğü atmasından da zaten Halit'in morali bozulmuştu ve bir anda duygusal çöküntüye girmişti. Çünkü Halit bütün parasını, varını, yoğunu, her şeyini Necla'ya vermişti. Belki canını bile bu aşk uğruna verebilirdi. Halit böyle seviyordu ama Nejla ona sürekli pahalı hediyeler aldırıyor ve sürekli Yeter Hanım'a nispet olsun diye altınlar ve yüzükler, bunun gibi şeyler aldırıyordu ve en sonunda iki milyonluk arabayı aldırınca Halit bunları nasıl ödeyeceğim diye düşünmeye başladı ve zaten alacaklıları bile sana değeri rahatsız ediyor ve stüdyonun önünden ayrılmıyorlarmış ve bunun da bilgisini Songül Karlı vermişti ve Halit şu anda bankalara bir sürü borcu var. Banka harici kişilere de bir ton, yani kaç milyon borcu var bilmiyoruz ama bir hayli yüklü miktardaymış Songül Karlı'nın dediğine göre. Eğer Halit bunu ödeyebilmenin bir yolunu bulursa tabii ki Necla'dan vazgeçmez ama ödeyemezse Necla'dan zor, zorunlu olarak vazgeçecek ve Yeter Hanım'ın sözünü dinleyecek. Çünkü Yeter Hanım bu borcu ödeyebilecek kapasitede ama Halit tek başına bu işi beceremez. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.